Starttaki yerini alıyor. Taylar start hakemi emrinde start verildi ve doksan altıncı Gazi koşusu başladı. yirmi bir numaralı Mucize Kız üç buçuk dört boy kadar geç çıkış yaptı. Orta kulvardan gelen on üç numaralı Maximus Boy koşudaki liderliği alırken yarım boy kadar gerisinde. Şimdi ikinciliğe dışarıdan gelen on numaralı Dollarman giriyor. Temposunu artıran on numaralı Dollarman liderliği alıyor. on üç numaralı Maximus Boy ikincilikte yarım boy geride, on beş numaralı Rage of the Wind dışında yedi numaralı Captain Fantastic onu yarım boy kadar gerisinde. on dört numaralı Mystic Power bir boy kadar geride içeride, on iki numaralı Hardmet bir buçuk boy kadar geride. Orta kulvarda on bir numaralı Final Dance onu bir boy gerisinde içeride, on sekiz numaralı Zala Bey bir buçuk boy kadar geride, on dokuz numaralı Zora yarım boy geride, iki numaralı Anadolu Guru daha sonra dört numaralı iç kulvarda, orta kulvarda dört numaralı Bossy Rover onları takip ediyor. bir buçuk boy kadar geride. Orta kulvarda sekiz numaralı Çikisan daha sonra içeride yirmi numaralı Kara Kraliçe yarım boy kadar geride orta kulvarda bir numaralı Age of Fire onun bir buçuk boy kadar gerisinde. beş numaralı Bright Hope üç boy geride. İç kulvara yakın altı numaralı Cafer Bey daha sonra içeride üç numaralı Baba Şahin bir buçuk boy kadar geride. dokuz numaralı Çakırlar bu arada. Evet, on numaralı Dollarman yarışı bırakmak durumunda kaldı. İç kulvardan gelen on üç numaralı Maximus Boy koşunun lideri, şimdi fark yarım boy kadar dışarıda. yedi numaralı Captain Fantastic ikincilikte. bir buçuk boy kadar geride on dört numaralı Mystic Power yarım boy geride içeride. on iki numaralı Hardmet onun bir boy kadar geride içeride. Zala Bey daha sonra dış kulvarda on bir numaralı Final Dance onların bir buçuk boy kadar geride, on dokuz numaralı Zoro daha sonra içeride. dört numaralı Bossy Rover, beş numaralı Bright Hope, iki numaralı Anadolu Gurur içinde, yirmi numaralı Kara Kraliçe bir boy kadar geride. on yedi numaralı Sigoş içinde, altı numaralı Cafer Bey yarım boy kadar geride, dışarıda da yirmi iki numaralı Secret Power sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Farkı iki boya kadar çıkardı on üç numaralı Maximus Boy. Şimdi farkı üç boy kadar içeriden gelen on beş numaralı Rage of the Wind ikinciye girdi dışında on bir numaralı Final Dance var daha sonra orta kulvarda yedi numaralı Captain Fantastic onun bir boy kadar gerisi dışarıda on dokuz numaralı Zoro sırasıyla son dört yüz metre on üç numaralı Maximus Boy önde giriyor. üç boy kadar geride dışarıda on bir numaralı Final Dance ikincilikte fark azaltıyor dışlarından on dokuz numaralı Zoro daha geriden yirmi iki numaralı Secret Power, yirmi bir numaralı Mucize Kız geliyorlar. Aralarından da şimdi on sekiz numaralı Zala Bey'in atakları var. Son iki yüz metre girdi içeride Maximus Boy'u dışarıdan yirmi iki Secret Power yakaladı. Mucize Kız geliyor. Secret Power önde. yirmi bir numaralı Mucize Kız geliyor. yirmi iki numaralı Secret Power lider. Koşuyu kazanıyor. doksan altıncı Gazi koşusunu yirmi iki numaralı Secret Power Özcan Yıldırım'la kazandı. yirmi bir numaralı Mucize Kız ikinci, on altı numaralı ikincilik için on altı numaralı Royal Baby, on yedi numaralı Sigoş, on bir numaralı Final Dance'le potoyu birlikte geçti. doksan altıncı koşusu, Gazi koşusunda yirmi iki numaralı Secret Power Özcan Yıldırım'la kazandı.